Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda 5. sınıf doğal sayılarla bursluluk sınavlarında çıkmış soruların çözümlerini yapacağız. Soruyla başlıyorum. 15.986.432 sayısındaki rakamlardan hangisinin basamak değeri en büyüktür? Arkadaşlar basamak değeri en büyük olan sayı neydi arkadaşlar? En baştaki sayıydı. Yani cevap ne olacak o zaman? 1. Devam ediyoruz. Okunuşu 102 milyon 40 bin 140 bin 29 olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi okunuşunu bize ne vermiş arkadaşlar? 102 milyon, 102 milyon 40 bin diyor. 40 bin nasıl yazarız? 40 bin 29. 29. Söylemeyen rakamları sıfırla belirtiyorduk arkadaşlar. O zaman 102 bin, 102 milyon 40 bin 29. Yani cevabımız ne olacak arkadaşlar? Bakalım. B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi yapılırsa 987 milyon 654 bin 321 doğal sayısının değeri 9000 eksilir. Şimdi arkadaşlar hatırlayalım. Bir sayının değeri 9000 eksiliyorsa bakın 1000 eksiliyor. Bakın 1000 eksildiği için demek ki binler basamağı, bakın binler basamağı 9 eksilmiş demek. Şimdi bakalım bir. Birler, onlar, yüzler, binler. Şimdi binler basamağı 4. Şimdi 4'ü o zaman azaltacağız. Kaç azaltacağız? 9. Şimdi 4'ü 9 azaltamam. Normalde 4 9'dan küçük. Bunu şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın ışıklardan gidelim. Şimdi 7 ile 8'in yerleri değişirse diyor. Şimdi 8 hangi basamakta bakın? Bakın birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, 10 milyonlar. Şimdi bu 10 milyon, bu milyon. Eğer bakın milyonla 10 milyonu yerlerini değiştirirsek sayıda milyonluk bir değişim olur. Dikkat edin. 7 ile 6'ya bakıyorum. Biri milyon, biri 100 bin. Sayıdaki değişim gene milyona yakın olur arkadaşlar. 6 ile 5 diyor. Şimdi 6 ile 5'in yerlerini değiştirirsek ne olur arkadaşlar? Bakalım bir. Bu biraz daha yakın. Bak yazıyorum. 987 milyon 6 ile 5'in yerini değiştiriyorum. 5, 6 yaptım. 4, 321. Sayının kendisinin üstüne yazıyorum. Bakın. 987 milyon 654 bin 321. Çıkarıyorum. 0, 0, 0, 0. 15'ten 6 çıkar 9.
Burada kaldı 5, 0, bakın 0, 0, 0. Ne kadar azaldı bakın? 90 bin azaldı. Ama bana ne diyordu? 9000. Bu olmaz. O zaman D'ye bakalım. 5 ile 4'ün yerini değiştirelim arkadaşlar. 5 ile 4'ün yerini değiştirelim. 987 milyon 654 bin 321'i yazdım. Burada 5 ile 4'ün yerini değiştirdim. Değiştiriyorum. Bakın 987 milyon 645 bin 321. Çıkarıyorum. 0, 0, 0, 14'ten 5 çıktı 9. Burada kaldı 4, 0, 0, 0, 0, 0. Bakın kaç değişti? Kaç azaldı? 9000 azaldı. Yani cevabımız arkadaşlar D şıkkı. Bu soruda şıklardan da gidebilirsiniz veya bizim yaptığımız yorumu da yapabiliriz arkadaşlar. Devam ediyorum. Okunuşu 102 milyon 2120 olan sayı kaçtır? Bakın yazalım. 102 milyon 2000 diyor. 2000 nasıl yazalım? 0 0 2000 120 120. Bakın 102 milyon 2120. Söylemeyen rakamlar yerine 0 yazıyorduk. O zaman 102 milyon 2120 cevap A şıkkı arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir iş adamı bankaya olan borcunun 10 binler basamağındaki rakamı 1 eksik. Bakın 10 binler basamağı. 10 binler basamağını 1 eksik diyor. Devam ediyorum. Yüzler basamağındaki rakamı 2 eksik. Yüzler basamağını basamak değeri 100. Bunu da 2 eksik diyor arkadaşlar. Görmüş ve buna göre ödeme yapmıştır. Banka bu iş adamından kaç TL daha ödeme yapmasını talep edecektir. Şimdi bir sayının 10 bin lira basamağını bir eksik görmek demek ne demektir arkadaşlar? Bu sayı bir kere bir defa 10.000 eksildi demek. Bir sayının yüzler basamağını eksik görmek demek, bu sayıyı bir kere 100 defa azaltmak demek. Ama bu kaç defa eksik görmüş? 2. O zaman 2 ile 100'ü çarpıyorduk. Ne oluyor arkadaşlar? 200. Toplayalım. 0, 0, 2, 11. Demek ki bu iş adamı 10.200 eksik görüyor arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Bir okulun koridorunda yukarıdaki gibi her birinde bir öncekinden bir fazla resim olacak şekilde 9 pano bulunmaktadır.
Panolarda toplam kaç resim sergilenmektedir diyor bize. Şimdi birinci panoda bir tane var. Bir sonraki panoda 2, bir sonraki panoda 3, bir sonraki panoda 4. Bize 9 pano diyor. Devam ediyorum. Bakın 5, 6, 7, 8, 9. Demek ki 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamını soruyor bize arkadaşlar. Toplayalım. 1, 2 daha 3, 3 daha 6, 4 daha 10, 5 daha 15, 6 daha 21, 7 daha 28, 8 daha 36, 9 daha 45. Yani cevabım 5 şıkkı. İlk gün 5 dakika koşan Ali, ikinci günden itibaren her gün bir önceki gün koştuğu süreden 2 dakika fazla koşmakta. Bakın ilk gün 5 dakika koşuyor. İkinci günden itibaren her gün bir önceki gün koştuğu süreden 2 dakika fazla koşuyor. O zaman bir sonraki gün ne olacak? 7. Bir sonraki gün 9. Böyle gidiyor. Sonra 2 eklersem 11, 13 nokta nokta. Soru diyor ki buna göre Ali kaçıncı gün 63 dakika koşar? Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yapabiliriz. Şimdi istersek toplaya toplaya gidip 63'ü de bulabiliriz. Ama sayılarımız çok büyük, fark ettiniz mi? Şimdi Ali kaçıncı gün 63 dakika koşar diyor. Ha, kaçıncı adımını 63 sormuş bize. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Eğer dikkat ettiyseniz bu kaçar kaçar artıyor. Bakın kaçar kaçar artıyor. İkişer ikişer artıyor. Bakın bir kuralımız vardı. Pratikliğimiz vardı. Bu şimdi ikişer ikişer artıyor. O zaman bu 2'nin katı olacak. Şimdi ilk terimimiz kaç? 5. 2'ye kaç eklersek 5 yapıyordu? 3. O zaman bunu şöyle yapabiliriz. Bakın. Demek bizim kuralımız bu. Şimdi kuralı buldum. Bana 63 yapmamı istiyor. O zaman ben 2 ile neyi çarparsam 3 eklersem 63 yapar. Muşlardan gidelim isterseniz. Deneyerek gitmeyelim. 30'u deneyelim. 2 kere 30 60. 3 ile ekle 63. Bakın cevap A şıkkı. Bir de anlatıyorum. Bakın. Burada şöyle bir kuralımız vardı. Pratik. Şimdi 5, 7, 9, 11, 13 diye gidiyorsa bu kaça kaçar artıyor? İkişer ikişer. O zaman 2 çarpı kat diyorduk. 2 kat 2 kat artıyor. İkişer ikişer.
Sonra 2 ile neyi toplarsam 5'i buluyordum? 3'ü topluyordum. Bakın hatırlayın. Demek ki bu ikişer artıyor. 2 kat diye belirtmiştik bunu. Artı 3. O zaman 2'ye ne eklersem ve 2 ile neyi çarparsam 3 eklersem 63 yapar. Bunu şıklardan gidelim dedik. A'yı deneyelim dedik. 2 kere 30, 60, 3 ekledim 63. O zaman cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Türkiye'nin 2008 yılındaki nüfusu 8 basamaklı bir doğal sayıdır. Hemen yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Binler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, 10 milyonlar. Tamam. Diyor ki bu sayının birler bölüğünde 100. Şimdi bölükler neydi arkadaşlar? Birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. Birler bölüğünde 100. Yani şurada 100 varmış. Hemen yazıyorum 100. Birler bölüğü 100. Binler bölüğü 517. Binler bölüğü burasıydı 517. Ve milyonlar bölüğünde 70 var. Burası da 70. Bulunduğuna göre 2008 yılında Türkiye'nin nüfusu aşağıdakilerden hangisidir? Yani bize bu sayıyı soruyor. O zaman 70 milyon 517 bin 100, yani cevabımız D şıkkı arkadaşlar. 0, 3, 1, 4 rakamının tamamını kullanarak yazılabilecek en büyük ve en küçük 4 basamaklı sayıların arasındaki fark kaçtır? Şimdi rakamların tamamı kullanarak yazılabilecek en büyük ve en küçük. Şimdi rakamların tamamını kullanmamı istiyor. Şimdi bu rakamların tamamını kullanarak yazabileceğim en büyük sayı kaçtır arkadaşlar? 4310. Yazabileceğim en küçük sayı kaçtır arkadaşlar? En küçük sayımız kaç? 1'den başlıyor. 1, 0, 3, 4. Bize farkını soruyor. Çıkarma yapacağız. Şimdi 10'dan 0'dan 4 çıkmaz. 10'dan 4 çıkarsa 6. Burada kaldı 0. 0'dan 3 çıkmaz. Buradan elde aldım 2. 10'dan 3 çıktı 7. Burada kaldı 2. 2 aşağı aldım. 4'ten 1 çıktı 3. Yani 3276 cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Devam ediyorum. 465 milyon 351 bin 527 sayısının binler bölüğündeki 5 rakamının basamak değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar binler bölüğü. <clears throat> Şimdi bölük diyor bakın. Birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. Bize binler bölüğü dediği için o zaman şu 351'deki 5'i kullanacağım bakın. Şimdi soruyorum size 351 sayısındaki 5'in basamak ismi neydi? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. O zaman 5 çarpı 10.000 demiştik, hatırlayalım. 5 kere 10.000 ne yapar? 50.000. Yani cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Sayı örüntüsünde B yerine yazılacak sayı A yerine yazılacak sayıdan kaç fazladır diyor bize arkadaşlar.
Şimdi önce bir örüntünün kuralını yakalamaya çalışalım. 3'e ne eklesem 7 yapar? 4 artı 4. 7'ye ne eklesem 11 yapar? Artı 4. Demek ki bu 4'e 4'e artıyor. O zaman 15'e 4 eklesem ne olur arkadaşlar? 19. O zaman 23'e 4 eklesem ne olur arkadaşlar? 27. Bana B yerine yazacak sayı A yerine yazacak sayıdan kaç fazladır diyor. Yani 27'den 19 çıkarsam ne olur arkadaşlar? 8. Yani cevabım B şıkkı. Devam ediyorum. Bir öğretmen gösteri için öğrencileri sahneye aşağıdaki gibi yerleştiriyor. Öğretmen her sıraya bir önceki sıradan bir fazla öğrenci yerleştirerek 8 sıra yaptığına göre bu gösteride kaç öğrenci yer almıştır diyor. Şimdi kuralımız şu arkadaşlar. Bakın ne diyor kuralda? Öğretmen her sıraya bir önceki sıradan bir fazla öğrenci yerleştirerek 8 sıra oluşturmuş. Bu gösteride kaç öğrenci var diyor. Yani bakın 1, 2, 3, 4. En son sıra 8. sırada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani 1'den 8'e kadar olan sayıların bize toplamını soruyor arkadaşlar. Toplayalım. 8, 7 daha 15, 6 daha 21, 5 daha 26, 4 daha 30, 33, 35, 36. Yani toplam öğrenci sayım kaçmış arkadaşlar? 36 C şıkkı. Aşağıdakilerin hangisinde binler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamı birler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamından büyüktür? Şimdi arkadaşlar önce binler bölüklerini bir işaretleyelim. Bakın şunlar binler bölüğü. Yazıyorum. Binler bölüğü. Şimdi gelin bu tarafa. Burası da neydi arkadaşlar? Birler bölüğü. Birler bölüğü. Şimdi bize diyor ki binler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamı birler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamından büyük olacak. Toplayalım. 4, 5 daha 9, 6 daha 15. Bu 15. 9, 8 daha 17, 7 daha 24. Bakın 15 24'ten küçük, bu olmaz. 1, 2 daha 3, 3, 3 daha 6. Burası 6. 9, 8 daha 17, 7 daha 24. Bakın 6, 24'ten küçük, bu da olmaz. Büyük olmasını istiyor. 1, 2 daha 3, 3 daha 6. 4, 5 daha 9, 6 daha 15. Bakın 6, 15'ten küçük, bu da olmaz. 9, 8 daha 17, 7 daha 24. 4, 5 daha 9, 6 daha 15. Bakın 24, 15'ten büyük oldu. O zaman cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Devam ediyorum.
Noktalar ile oluşturulan yukarıdaki örüntü aynı kurala göre devam ettirilirse 8. adımda elde edilen şekilde kaç nokta olur? Birinci adımda bir tane, ikinci adımda kaç tane? 4. Üçüncü adımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Şimdi 1'den 4'e kaç artmış arkadaşlar? 3. Burada kaç artmış? 5. Şimdi şöyle yapabilirim bakın. O zaman bu 3 arttı, bu 5 arttı, bu kaç artacak o zaman? 7. 9'a 7 eklersem ne olur? 16. O zaman bu 7 arttıysa bakın tek tek sayılar olarak artıyor. 9 artacak. 16'ya 9 eklersem 25. O zaman bu 11 artacak. 25 11 eklersem 36. 36'ya 13 eklersem 49. Bize kaçıncı adım sormuştu? 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O zaman bir adım daha gideceğiz arkadaşlar. O zaman ben bunu artı 15 eklersem ne olur? 64. Yani C şıkkı. Veya neyi fark ettim? Bakın 1 1'in karesi. 4 2'nin karesi. 9 3'ün karesi. Bakın 16 4'ün karesi. 8. adımda 8'in karesi. Bakın 64. Bu şekilde de düşünebiliriz arkadaşlar. Devam ediyorum. 560 milyon 60 bin 250 sayısının okunuşu aşağıdakilerin hangisi? Zaten okuduk. Şıklara bakalım. 560 milyon 56 diyor, bu olmaz. 560 milyon tamam, orası doğru. 60 bin olacak. 60 bin 6 bin diyor. Bu 60 bin diyor. 250, yani cevabımız D şıkkı arkadaşlar. 213 ve 2013 verilerine göre İzmir'in nüfusu 4 milyon 61 bin 74'tür. Buna göre İzmir'in nüfusu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi okunuşunu vermiş bakın 4 milyon 4 milyon 61 bin 61 bin dediği için 0 61 bin 74. O zaman söylemeyen yerlere 0 koydum. Bir daha okuyorum bakın 4 milyon 61 bin 74. Yani cevabımız C şıkkı arkadaşlar. İlk haftanın birinci günü Aynur hemşire, ikinci günü Ebru hemşire, üçüncü günü Nurcan hemşire nöbet tutmaktadır. Sonraki günlerde başa dönüp aynı sıralama konarak 5 hafta boyunca kesintisiz olarak her gün bir hemşire nöbet tutmuştur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar 5 hafta diyor. Bir hafta 7 gün. 5'e 7'yi çarptım 35 gün.
Şimdi sıralamamız şöyle diyor bana. Önce Aynur, sonra Ebru, sonra Nurcan. Sonra devam ediyormuş. Aynur, Ebru, Nurcan. Böyle gidiyor. Şimdi kaç günde bir nöbet değişiyor? 3 günde bir. Toplam kaç günümüz vardı arkadaşlar? 35. 35 hemen 3'e bölüyorduk. 1 kere 3, 3, 0, 5 aşağı aldım. 1 kere 3, 3, 2 kaldı. Bu 2 günde kim değişse o tutacak. Aynur, Ebru, Nurcan bitti. En son 2 günleri için Aynur'la Ebru devam etti ama Ebru da 35 gün, yani 5 hafta bitmiş oldu. Şimdi buna göre şıklara bakalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğru olur? En az nöbeti Nurcan hemşire tutmuştur. Hepsi üçerli tuttuğu zaman bakın hepsi Nurcan, Ebru ve Aynur burada eşit tutuyor. Ama Aynur'la Ebru'nun burada fazlalık nöbeti var. Nurcan'ı gelmiyor nöbet. O zaman en az nöbeti Nurcan tutmuştur. Doğru. Aynur hemşire 11 gün tutmuştur. Aynur hemşire 11 defa tuttu ama bir de bu kalanın içinde tuttu. Bu 12 oldu. Bu yanlış. 3 hemşire de eşit sayıda nöbet tutmuştur. Zaten tabloda yaptık. Bakın hepsi eşit sayıda tutmamış. Bu da yanlış. Ebru ve Nurcan hemşire eşit sayıda nöbet tutmuştur. Ebru ile Nurcan değil de Aynur ile Ebru eşit sayıda nöbet tutmuştur. Bu da yanlış. O zaman cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Devam ediyorum. 365.728.263 sayısındaki iki rakamlarının basamak değerleri arasındaki fark kaçtır? Şimdi basamak değerini bulurken önce basamağına bakıyorduk. İkinin ilk basamağına bakan birler, onlar, yüzler. İlk basamak 2 çarpı 100'den basamak değeri 200. Şimdi bir sonrakine bakalım. Yüzler, binler, on binler. O zaman 2 çarpı 10.000. O da ne oldu arkadaşlar? 20.000. Bize aradaki farkı soruyor. O zaman 20.000'den 200'ü çıkaracağım. 0, 0. 0'dan 2 çıkmaz. 10'dan 2 çıktı 8. Burada kaldı 9. Burada da kaldı 1. Yani 19.800. Cevabımız 5 şıkkı arkadaşlar. Rakamları birbirinden farklı. Bakın burada önemli. Rakamlar birbirinden farklı en büyük 5 basamaklı sayıdan. Rakamlar birbirinden farklı en büyük 5 basamaklı sayı ne olur arkadaşlar? 9, 8, 7, 6, 5. Hangi sayı çıkarılırsa sonuç diyor 89.012 olur. Şimdi biliyoruz ki çıkarma işleminde Eksilen çıkan farklı çıkanı bulurken eksilenle farkı çıkarıyorduk. Yani 98.000'den 765'i 889.012'yi çıkarıyorum. 3, 6'dan 1 çıktı 5, 7, 8'den 9 çıkmaz, 18'den 9 çıktı 9. Yani 9753 cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Devam ediyorum. Ahmet'in aldığı arabanın lira cinsinden fiyatının 10 binler basamağında 5. O zaman yazıyorum. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. On binler basamağında 5. Binler basamağında 3. Birler, onlar, yüzler, binler, binler basamağında 3. Ve diğer basamaklarında 0 rakam var. Diğerlerine 0 rakam var. Biz bir sayıdan önce 0'ı yazamıyorduk. Ne diyor bana? Buna göre bu arabanın fiyatı kaç liradır? 53.000 lira. Yani cevap C şıkkı. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Sizlerden isteğim bol bol videolarınızı izlemeniz ve yardımcı kaynaklardan soru çözmeniz. Sağlıkla kalın.